Merhaba arkadaşlar, ben Nisa Nehir Delioğlann. Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynayalım dedim. Criminal Case yükledim. Criminal Case oynayacağız sizlerle birlikte. Memur genç bir kadın kasabanın girişinde ölü bulundu. İpucu bulmak için suç mahallini araştırmamız gerekiyor. Hazır mısın? Başlamak için herhangi bir yere tıkla diyor. Gazete burada. Araba. Harika, yardıma ihtiyacın olduğunda sana ipucu verebilirim, hemen dene. Ne gerek vardı? Ben mal mıyım? <laughs> Bunları bulamayacağım. Araba. Bıçak. Ceset de şurada zaten. Evet. Bu da ilk şeyimiz olduğu için hani bize öğretmeye falan çalışıyor oyunu. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone olup like atmadıysanız like atın lütfen. De kanalıma abone olun. Devam ediyoruz. Kurbanın adı Rosa Wolf. Cesedini otopsi için laboratuvara göndermemiz gerek. Bu kanlı bıçak cinayet silahımız. Tebrikler memur. İlk soruşturmanda çok iyi iş çıkardın. Kanlı bıçak dedi. Otopsi. İşte tabletin sıradaki eylemini buradan gerçekleştireceksin. Başla dedik. Otopsi zaten ilk bölüm olduğu için 4-5 saniye. Bitir dedik. Kurbanın boynundaki yarayı inceledim ve hiç kuşku yok ki bir katil sağlak. Memur, bu bilgiyi dosyana ekledim. Sağlakmış. Memur, benim adım Summer King, emniyet amiriyim. Tanıklara göre katil mavi bir kep giyiyormuş. Kasaba girişine geri git ve eksik olan kanıtları bulmak için yıkık evi araştır. Evet. Araştıralım şimdi. Git dedik. Enerjimiz var. Şöyle oyna diyelim. Bu arada Criminal Case bölümleri de gelebilir. Yorumlarda belirtin gelsin diye. Ben part 1 yazacağım bu videoda. Başlamak için erken bir yere tıkla diyor. Tıkladık. Karpuz. 3 tekerlekli bisiklet. Lastik. Mavi kumaş. Sulama ibriği. Posta kutusu. Posta kutusunu ne yapacak bu adam? Sahne tamamlandı. Evet, bir yıldız verdi. 2 yıldıza çok az kalmıştı. Devam et.
Bu yırtık kumaş kanla kaplı. Parçaları bir araya getirip ne olduğunu bulalım. Bulalım. <clears throat> İncele dedik. Arkadaşlar bu bebek işi ilk bölüm olduğu için hemen bitirebiliriz. Evet. Yaptık. Bu Amerikan futbol formasının üstünde 9 rakam var. İşte eksik olan kanıt bu. Memur, haydi şimdi katili tutuklayalım. Şimdi birinci level olduğu için yani 4 dakika oldu başlatalı. 4 dakikada katili tutuklayacağız şimdi. Tutukla. Bu arkadaşlar forma 9 rakam varmış. Suçlu tutukladık. Memur, bu vaka çok iyi iş çıkardın. Katili parmaklıklar arasına koymakla bronz madalyonunu hak ettin. Şimdi tipimizi yapalım güzelce. Bu saçım bu mu olsun, bu mu olsun, bu mu olsun, bu olsun. Üstümde bu olsun. Adım şöyle. Delioğlann. Kanalımın adını yaptım. Kıyafet seçimin harika memur Nisan Delioğlann. Artık yeni bir vakaya başlamaya hazırsın. Evet. Kilidi aç diyelim. Birinci level'dan ikinci level'a gidiyoruz. Evet şöyle. Hadi oyna dedik. Bahçedeki ceset mi neydi? Memur Nisan'ı oraya okumayacağım. Memur Dev Smas isimli bir hurdalık bir bahçede ceset parçaları göründüğünü iddia ediyor. Evet. Bu vakayı en kısa sürede incele ve çöz. Emir veriyor adam. Evet. Bakalım. Şöyle girelim. Oyna dedik. Hurdalık bahçeye girdik. Şöyle oynayalım.
Yani bu oyunu biz küçüklükten beri oynuyorum ben şahsen. Ama bazen siliyorum, bazen yüklüyorum. El. Direkt el yazmışlar. El, karga, çöp torbası, taç, taç nerede? Taç, şapka, şapka nerede? Hı. Sırt çantası, sırt çantası. Hı, burada. Evet. Bir yıldızı doldurulmadı. Neyse, sorun değil. Evet, birinci level'a yükseldik. Benim adım Dave Simpson. Bahçedeki eli görür görmez polisi aradım. Çok iyi yaptım. Buralardan ayrılma. Memur Nisan... Ben Nehir diye okuyacağım arkadaşlar direkt ya. Memur Nehir ile içeri bakıp cesedin geri kalanını bulmaya çalışacağız. Banyoya bakacağız. Bu benim en sevdiğim bölüm. Banyo var. Evet. Pis banyo. Pisi de unutmuyoruz. Evet, oynayalım. Gidiyoruz. Evet, cesedimiz zaten oraya bakmadan bile neleri bulacağımı biliyorum. Bu pis banyo dediğim gibi arkadaşlar benim en sevdiğim yer. Yanıcı sıvı. Bir de sigara var. Sigara neredeydi? Hı, burada. Evet. Puanımızı aldık. Yıldızı tam doldurmadı. Neyse ama sorun değil. Evet. Birinci sıraya oturduk. Devam et diyelim. Atla. Müthiş bir iş başardın memur. Bu belli ki kurbanımızın ikinci parçası. Cesedini otopsi için laboratuvara göndermemiz gerek. Kimliğe göre kurbanın adı Ned Dillard'mış ve ipotek komisyoncusuymuş. Kıyafetlerine ve küvetin yanında bulduğun yanıcı sıvıya daha iyi bakmalısın. Ah, bu testere hiç şüphesiz bizim cinayet silahımız. Tebrikler Nehir, bu vakada şimdiden epey ilerleme kaydettik. Bu arada arkadaşlar yabancı isim olduğu için okuyamayabiliyorum. Ve yazılar küçük göremiyorum telefonun ekranından. O yüzden kusuruma bakmayın. Otopsiyi başlatalım.
Şimdi arkadaşlar birazcık daha oynayacağız. Yıldız kazanacağız. Daha sonra bugünkü videomuz bu kadar olacak. Bu video part 2 olarak gene çekeceğim devamını. Şimdi bumerang, karga, lobut, güneş, tenis raketi. Tenis raketi nerede? Neyse, çöp torbası. Çöp torbasına basarken tenis raketini buldum. Arkadaşlar bu arada hala kanalıma abone olup like atmayı unuttuysanız hemen kanalıma abone olup like atın. Bir de yorumlarda hangi oyunu oynamamı istiyorsanız onu yazın. Ki ben de onu oynayıp size çekeyim. Evet. İlk önce ikisini de biriktireceğim. Bu videoda diğer şeylerde bakarız. Ya bir 15 dakika falan olursa da izlersiniz herhalde. Çok uzun olmasını istemedim oyunun. Ben bazen arkadaşlar video çekiyorum. 18 dakika falan oluyor. Geri siliyorum. Beyaz çorap. Gerçi beyaz çorabın da beyazlığı kalmamış. Saplı süpürge. Tıraş makinesi. Bu arada tıraş makinesini buldum. Kahve fincanı. Ve kitap. Bazen arkadaşlar biz oynarken bunda falan bayağı hızlıydık ama uzun zamandır oynamadığım için biraz yavaşlamışım. Atla dedik. İki tane yıldızımız oldu. İlk önce yanıcı sıvıya bakmak istiyorum ben. Sonra evet. 5 A 0 8. Evet. Yanıcı kimyasallarının satışı hukuken yakından takip edilir. Bütün barkodu elde ettiğimize göre bu şişenin nereden satın alındığını belirleyebiliriz. Hadi bakalım. Yakınlardaki bir mini marketten alınmış. Sahibini de tanıyorsunuz. Tanıyorum. Adı Joe Stern. Hadi gidip onunla konuşalım. Joe Stern, devam et diyelim. Devam et. Onunla konuşmak için ayrı bir yıldız istiyor. Neyse şuna verelim yıldızımızı. Aralarından bulalım bakalım. O diş çıkacak arkadaşlar bu arada.
Bu bölümü ben daha önce yaptım ama katili hatırlamıyorum. Kurbanın giysilerini araştırmakla iyi yaptın memur Nehir. Eminim bu altın diş bizi biraz daha ileri götürecek. Analiz için bunu laboratuvara götürsen iyi olur. Götürsek, pardon, yanlış okudum. Şimdi bunu başla diyelim. Başla dedik. Bu arada içeriden sesler geliyorsa özür dilerim. Özür dilerim. Yapbozu yapalım. Evet. Şimdi.